Beraat eden iki sanığın yardım eden sıfatıyla mahkum olması gerektiğini mütalaa etmişti. Bu yönde cezalandırma talep etmişti. Dolayısıyla verilen karar savcının mütalasına da aykırı olduğu için Cumhuriyet Savcılığı dosyayı istinafa götürüyor. Bir. İki, biz sadece yardım eden olarak değil, doğrudan eylemin faili oldukları TCK 37 bağlamında cezalandırılmaları gerektiğini düşündüğümüz, değerlendirdiğimiz için biz de istinaf başvurusu hazırlıyoruz. Fakat bu ölçüde yoğun bir dosyada istinafı da çalakalem hazırlamamak için. Çünkü bir de şöyle bir şans içindeyiz bakın. Ben sadece görünürüyüm. Benden önce Rezan Bey sadece görünürüydü. Bu bir dava değil, bir toplumsal dava diyoruz ya. Aynı zamanda bizim görevimiz de bir görünür sembol olmak sadece. Tamamıyla paylaşmak için biz hazırlıklarımızı gelecek hafta içinde tamamlayacağız. Ve bu dosyaya katkı sağlamak isteyen meslektaşlarımızla paylaşacağız. Onların katkılarıyla birlikte mutlaka bizden daha fazla bildikleri, bizim görmediğimize dair gördükleri olacaktır. Onların iştirakleriyle birlikte biz de istinaf başvurumuzu yapacağız. Ancak geçtiğimiz hafta tahliye kararına itiraz ettik. Sonuç vermesini beklediğim bir başvuru değil bu, açıkça söyleyeyim. Ama istinaf incelemesi sırasında, bu davada istinaf incelemesi sırasında beraat eden iki sanığın eyleme iştiraki konusunda bir görüş ortaya konulursa istinaf incelemesi sırasında tutuklama ve neticede mahkumiyetle birlikte tutuklama söz konusu olabilir. Ben o döneme ilişkin bir karar farklılığını bekliyorum.